Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Vecihe Hocam'la 8. sınıf TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimize devam ediyoruz. Bu videoda neler var hocam?
Evet hocam, yine ikinci ünitemiz Milli Uyanış, Bağımsızlık yolunda atılan adımlara devam edeceğiz. Bu videomuzda Büyük Millet Meclisi'nin açılışına gelene kadar Temsil Heyeti ve Mustafa Kemal'in Ankara'ya gelişi, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılışı, açılması, Misak-ı Milli ve en sonunda TBMM'nin açılmasıyla bu videomuzu göreceğiz. Evet, Temsil Heyeti ve Mustafa Kemal'in Ankara'ya gelişine bakalım. Tarihimiz 27 Aralık 1919. Peki, Temsil Heyeti Ankara'yı merkez olarak seçmesindeki sebepler nelerdir? Bir kere Anadolu merkezi konumunda, yani orta noktada olması onun köşelerden gelecek, yani diğer kuzeyden, güneyden, doğudan, batıdan gelecek tehlikelere karşı daha güvenli hale getiriyor.
Hı hı.
Ortada bir yer olması her zaman başkentler için en avantajlı olan konumlardır. İletişim ve ulaşım ağları bakımından çok kolay bir yerde olması, işgal edilmemiş olması, diğer şehirlere baktığımızda her yerde bir itilaf devletini görüyorken Ankara'da böyle bir durum söz konusu değil. Bu ve işgal edilmediği için de oranın güvenli bir yer olduğunu da söyleyebiliriz. Aynı zamanda İstanbul'a da yakın bir konumda.
Evet.
İstanbul'a yakın olması direkt oradan bir ulaşım sağlanması açısından da önemli ve halkın milli mücadeleye büyük destek vermesi, Ankara halkının milli mücadeleyi desteklemesi ve benimsemesi de buranın merkez seçilmesinde önemli etkenlerdendir. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması peki, tarihe bakalım. 28 Ocak 1920'de Mustafa Kemal İstanbul'a giden vekillerden bazı taleplerde bulunuyor. Nedir bu talepler? Bir kere meclis başkanı olacak. Mustafa Kemal kendisi meclis başkanı olmak istiyor. Ve maalesef başkan seçilemiyor burada. Mecliste Müdafaa-i Hukuk Grubu kurulacak. Felah-ı Vatan Grubu adı altında kuruluyor. Misak-ı Milli Meclis tarafından kabul edilecek. Yani ulusal ant meclis tarafından kabul edilecek. Bu da zaten kabul ediliyor. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılmasında İstanbul vekillerinden istedikleri. Peki Misak-ı Milli kararlarına biraz göz atalım. Misak-ı Milli, milli ant ya da milli yemin anlamına gelir arkadaşlar. Bunlar Mebusan Meclisi'nde kabul edilen son kararlar olması açısından önemli.
Hı hı.
Bakalım kararlara. Kendi isteğiyle anavatana katılan Kars, Ardahan, Batum'da gerekirse halk oyuna başvurulabilir. Türk nüfusu çok olduğundan Wilson ilkelerine göre işgal edilemezler. Yani bu noktalarda özellikle Türk nüfusu fazla olduğu için Wilson ilkelerinde de ne diyordu? Hangi bölgede hangi millet daha yoğun yaşıyorsa o bölgede o millet devlet kurabilir.
Hı hı.
Yoğun yaşadığı yerlerde. Burada onu kastetmiş.
Batı Trakya'nın durumunun belirlenmesi için bir halk oylaması yapılmalıdır. Yine Türk nüfus çok olduğundan burada yine Wilson ilkelerine göre bu işgal edilemezler düsturu var. Azınlıklara verilecek haklar komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilen haklar kadardır. Yani Müslümanların durumu bir İngiltere'de, bir Fransa'da neyse, hakları neyse bizim ülkemizde de azınlıklara, evet gayrimüslimlere o haklar verilecektir.
Azınlıklara o haklar verilecek.
Burada da ülkeler arası eşitlik vurgulanmak istenmiştir.
Hı hı.
Ekonomik, siyasi ve adli dengemizi bozucu ayrıcalıklar kabul edilemez. Neydi bunlar? Kapitülasyonlardı. Yani tam bağımsızlık için kapitülasyonların olmaması gerekir. Kapitülasyonlar verdiğimiz ayrıcalıklardı. İşte devletlere belirli oranda verdiğimiz ayrıcalıklardı. Bunların kaldırılması durumunda tam bağımsızlığı yerleştirmiş olacaktık ülkede. O yüzden bu açıdan önemli. Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandığı sırada silahların bırakıldığı yerler sınırdır. Parçalanamaz, bölünemez. Yani buradan da dikkat edersek milli bir sınırdan bahsediliyor. Milli sınır çiziliyor. Yani silahların bırakıldığı yerler derken sınırlarda bırakılıyor ve bunlar aslında sınırdır, parçalanamaz deniliyor. Milli sınırdan yine bahsediliyor. Arap topraklarının geleceği bölge halkının vereceği oylara göre belirlenecektir. Bu toprakların durumu işgalle değil, yani onların kararlarıyla netleşecek. Zaten bölge halkının oyu olduğu için onların kararını gözetmek zorundalar ve oradan çıkacak oya göre bir kesinlik sağlanacak bu bölgelerde.
Hı hı.
İstanbul ve Boğazların güvenliği sağlandıktan sonra uluslararası ticarete bu şekilde açılacak. Yani İstanbul ve Boğazların güvenliği ne demek? Buradaki işgalci kuvvetlerin, mesela İtilaf devletlerin donanmalarının ve İtilaf devletlerinin işgallerinin sona ermesi ve buranın güvenliğinin Türklere geçip buranın güvenliği bize geçtikten sonra ancak uluslararası bir ticarete başlanacağının vurgusu yapılmış. Yani Boğazların bizim olduğu kabul ediliyor.
Hı hı.
Evet, itilaflar aleyhlerine karar çıkmaz düşüncesiyle Mebusan Meclisi'nin toplanmasına müdahale etmemişlerdi. Fakat Misak-ı Milli'nin ilan edildiğini duyunca meclisi basıp hemen kapattılar. Çünkü bu saydığımız kararlar aslında kimin işine gelmiyor? İtilaf devletlerinin işine gelmiyor.
İşine gelmiyor.
Geliyorum 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Misak-ı Milli kararlarının Mebusan Meclisi'nden geçmesini kabullenemeyen İtilaf devletleri meclisi basıp kapatmıştı ve Ali Rıza Paşa hükümeti devrilip yerine tekrardan İtilaf devletlerinin yanlısı olan Damat Ferit Paşa getirilmişti.
Ardından da İstanbul resmen işgal edildi ve milletvekillerinin bazıları tutuklandı, bazıları sürgüne uğradı, bazıları kaçarak Ankara'ya gelip Mustafa Kemal'e de katıldılar. Millet egemenliğini savunan yeni bir devlet kurulması için Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca da o temsil heyetinin görevi bu noktada sona ermiş oldu. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi ile temsil heyeti aynı anda varlığını sürdüremez. O yüzden temsil heyetinin görevi artık bu noktada sonlanıyor çünkü meclis açıldı.
Artık meclis var.
Evet, milletin iradesi var. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışma ilkeleri nelerdir? Bunlara göz atalım. Bir kere hükümet kurmak zorunludur.
Hı hı.
Ne demek bu hükümet kurmak zorunludur? Yani devletsiz, hükümetsiz bir devlet olmayacağını aslında vurguluyor. Geçici bir hükümet başkanı veya padişah vekili atamak doğru değildir deniliyor. Yani meclis sürekli olmalıdır, geçici olmamalıdır diyor. O yüzden hükümet kurmak zorunlu. TBMM'nin üzerinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir güç ve makam yoktur. Yani adından da biraz anlaşılacağı üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani milletin meclisi. Milletin oluşturduğu, milletin oylarıyla oluşturduğu bir meclis. Diyor ki bunun üzerinde hiçbir güç yoktur, hiçbir makam yoktur. Yani burada İstanbul hükümetini yok sayma ve Anadolu halkını yüceleştirme var.
Yok say. Hı hı.
Anadolu halkının iradesinin önemli olduğunu söylüyor. Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıdır. Burada da meclis hükümeti sistemi benimsendi. Yani günümüzde kabine hükümeti sistemi var ama o dönemde bir meclis hükümeti sistemi mevcut. Padişah ve halifenin durumu işgaller sona erdikten sonra meclisin alacağı bir kararla belirlenecek. Yani hemen dikkat ederseniz hadi biz saltanatı kaldırdık demiyorlar. Çünkü halk buna daha hazır değil.
Hı hı. Hazır değil.
Evet, direkt saltanatı kaldırıyoruz dersek herkesin hali hazırda bir alışkanlıkları vardır ve bu alışkanlıkları yıkmak zordur. O yüzden hemen birden yapmak yerine yavaş yavaş millet evet ısındırılıyor ve öyle kaldırılıyor.
Adım adım. Hı hı.
Ama padişah ve halifenin durumunu da sonraya bırakıyor. Bakıyorum yasama, yürütme ve yargı. Bunlar üçü de ayrı ayrı yetkiler aslında. Bunların hepsi meclise aittir. Şimdi normalde güçler birliği ilkesi demokratik değildir. Yani bizler güçler ayrılığını savunuruz. Ne demek bu? Yasamayı ayrı bir kurum, yürütmeyi ayrı bir kurum, yargıyı ayrı bir kurum, kurumun yetkisindedir ve onlar yönlendirir. Ama burada bunun hepsini tek bir çatı, yani tek bir güç altında toplanması güçler birliği oluyordu.
Güç altında toplamak.
Demokratik değildir demiştik. Ama bu dönemde daha hızlı karar almak için böyle bir ilke benimseniyor arkadaşlar. Amaç hızlı karar almak için. Peki geliyorum açtığımız meclisin özellikleri. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özellikleri nelerdir? Bir kere kurucu meclis olduğunu biliyorum. Çünkü neden? Yeni bir devletin temelleri atıldığı için.
Hı hı.
Kurucu bir meclis.
Güçler Birliği ilkesini benimsemiştir. Yani yasama, yürütme, yargı tek elde toplanmasıydı. Bu da geçici bir süre aslında kullanılıyor bu.
Evet, daha hızlı karar almak için.
Evet, oluşum yönüyle demokratiktir. Demokratik bir tutuma sahiptir. Çünkü farklı görüşten insanların bir arada olduğu bir aslında meclistir. Meclis hükümeti sistemi benimsenmiştir. Hükümet üyeleri yani bakanlar meclisteki milletvekilleri tarafından tek tek onaylandı ve meclis başkanının da başbakan olduğu için bu sistem benimsenmiştir diyoruz. Peki TBMM'nin görev süresince yaptığı çalışmalar nelerdir? Sorularda bu şekilde bazen karşılaştığınız için ben de ekstradan böyle yazma gereği duydum. Bunlar tabii ilerleyen süreçlerde anlatacağımız, değineceğimiz konular da içeriyor arkadaşlar. O yüzden şimdi bu yeri gelmişken bahsetmek istedim. İstiklal mahkemelerini kurmaları, vatana ihanet kanunu yani ihanet-i vataniye kanunu çıkarmalarını, Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla yürütmeleri, saltanatı kaldırmaları yani padişahlık sistemine son vermeleri, marşımız İstiklal Marşımızı kabul etmesi, İzmir İktisat Kongresi önemli bir kongre, ekonomimiz açısından, planlar açısından önemli olduğu için İzmir İktisat Kongresi'ni düzenlemesi ve nihayetinde Lozan Anlaşması'na katılması TBMM'nin görev süresince yaptığı çalışmalardan birkaçıdır arkadaşlar. Şimdi bazı önemli notlara bakalım. Bir kere birinci TBMM 23 Nisan 1920'de açılmış, savaşlar yapmış ve bağımsızlığı sağlamıştır. Bu cepte. İkinci TBMM 11 Ağustos 1923'te göreve başlamış, İnkılaplarla ülkenin çağdaşlaşması sağlanmıştır. İnkılap, yenilik, baştan aşağı yeniliklerle.
Hı hı.
Misak-ı Milli kararları K borsa şeklinde kodlanabilir. Yani bu aslında bir kodlama nedir? Kapitülasyonlar, boğazlar, Osmanlı borçları, referandum yani halk oylaması, sınırlar, azınlıklar şeklinde şöyle.
Baş harflerinden kodlayabiliriz.
Evet, baş harflerinden evet kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın amacı gerekçesi Amasya Genelgesi'nde belli olmuştu. Hatırlayalım neydi Amasya Genelgesi'ndeki gerekçe, amaç ve gerekçeler neydi? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirememiştir.
Görevini yerine getiremiyor.
Evet, bu Kurtuluş Savaşı'nın amacı ve gerekçesiydi.
Hı hı.
Mustafa Kemal ve Fethi Bey İstanbul'da Minber isimli bir gazete çıkarmışlardır. Nedir bu Minber gazetesi? İrade-i Milliye ile karıştırmayalım. Minber İstanbul menşeilidir. Yani İstanbul'a çıkan bir gazetedir. Bu da yine yapılan bu olan her şeyin kayda geçtiği bir gazetedir. Yani şu ana kadar yapılmış olan her şeyin kayda geçtiği, kongrelerden tutun da savaştaki, Kurtuluş Savaşı'ndaki gelişmeleri, halkın nasıl toparlandığını niteleyen, anlatan bir gazetedir. Mustafa Kemal Mebusan Meclisi'ne Erzurum Milletvekili TBMM'ye Ankara Milletvekili olarak kendisi girmiştir arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi bu süreçte, bu bahsettiğimiz tarihte de bizim sınırlarımız bu şekilde arkadaşlar. Şuralara dikkat edelim. Halep, Musul, Kerkük ve Batum, bunlar daha sonra zaten elimizden çıkacaklar arkadaşlar.
Kerkük.
Evet, bu videomuzda da bu şekilde bahsettik.
Genel hatlarıyla görmüş olduk.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.